Bugünün izlenimi Hipokrat'tan geldi. Birini tedavi etmeden önce ona sor. Onu hasta eden şeylerden vazgeçmeye istekli mi? Dedi. Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişiliklerimiz uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde sırayla direksiyona geçer dedik. Hastalık mekanizması aslında duygusal ve zihinsel toksiklerle beraber kendini fiziksel toksinlerde gösteren bir mekanizma. Duygusal toksinleri örnek olarak verebilecek olursak, özellikle bazı duygularla, negatif duygularla mekanik özdeşleşmelerimizi söyleyebiliriz. Zihinsel toksikler, çarpık düşünce bozuklukları, doğrular, yanlışlar, iyiler, kötüler, olmalılar, olmamalılar diyebiliriz. Fiziksel toksiklerde daha ziyade kendini sağlıksız beslenme şeklinde gösteriyor. Eskiler hastalığa şifayı kapmak derlermiş. Kendi üzerimize çalışmadığımızda normal, otomatik olarak hastalanırız ama kendi üzerimize çalışırsak bizi nelerin hasta olduğuna dikkat eder, ona göre bir hayat tarzı süreriz.